Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizler birlikte Brookhaven'a güncelleme gelmiş arkadaşlar. Evet ve yanımda Selim ve Yusuf var. Merhaba deyin.
Merhaba. Merhaba.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk yeni gelen arabamız. Ehliyet kursu arabamız.
Evet.
Binin.
Doruk, istersen ben tanıtayım.
Gel. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası sürücü kursu yerimizin baş yeri.
Evet, Doruk, ilk önce bence arabamızı tanıtalım.
Tamam. Arkadaşlar bu ehliyet kursu arabamız.
Arkadaşlar, kıta, kısacası biz buna çok Tofaş diyoruz. Tofaş değil mi Doruk?
Aynen. Hadi gelin içeri.
Üstüne bir şey yazabiliyoruz.
Aşağıda bir şey var mı?
Nasıl mı?
Yani havuzda bir şey yok.
Gizem gelmedi. Şimdi ta- geldik buraya. Burası çok kocaman bir yer.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar burada suçluları suçlular var.
Aynen.
Ve buraya bakın. Bura, tabloya da istediğiniz şeyleri yazabiliyorsunuz.
Aynen. Şimdi hmm,
Buradaki burası banka gibi bir, bir yer.
sürücü kursu yeri arkadaşlar.
Bakın bunu çektik mi ne oluyor? Açmayın bunu.
Kapat. Kapatın.
Neyse gel. Şimdi gelir Doruk. Bu, bir buraya gelin.
Gel. Geldik.
Bakın. Mesela bu tabloya var ya, tıkladım. Bak.
Ben de deneyeceğim. Vay yakışıklıymışım.
Ve burada bakın ne var.
Aynen.
Bakın. Bakın bebeklerin e, kartı.
Aynen. Neyse hadi gelin bakalım. Burası.
Yani burada, buraya da bakalım.
Burası ne? Tam burası ne?
Arkanıza bakın. Bir de bir de su boruyu takip, su borudan bir gizem çıkabilir. Değil mi Doruk?
Çıkart mı çıkar. Bakın.
He?
Çıkar. Burası nere? Burayı da bize tanıtalım.
Evet geldik. Tamam. Ana saç stilleri.
Ana mahkeme.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet Selim tanıt bizlere.
Yani avukatların konuştuğu yer.
Aynen.
Mesela ben avukat oluyorum.
Ben niye olmuyor?
Avukatı dinleyin. Avukatı dinleyin.
Ben olayım ben, ne olur ne olur.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Yusuf otur, avuk, avukatı dinleyeceğiz.
Evet. Evet. Polat. Polat değil de e, Sarp Alemdar.
Evet.
Yedinci maddesine kadar hırsızlık, suç, gal, hırsız. Neyse arkadaşlar or oraları geçelim.
Ya sana.
Ona, ona arkadaşlar. Tövbe ne oldu? Müebbet hapis cezası verilmiştir.
Hı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Zamanı durdurmayı.
Evet. Başka yerler var mı? Balkon var.
Var.
Burası.
Bunu, bunu ben karda mı kapladım?
Burası arkadaşlar.
Ana büyük dedi.
Aynen.
Doruk.
Efendim.
Kar yağdı.
Biliyorum.
Brookhaven'da.
Biliyorum. Yaşasın kara. Oh. Atlayamazmışız.
Hop bindim arabaya.
Evet arkadaşlar böyle bir şey. Yeni gelen ev var mı? Bilen var mı?
Bu, yok. Ama Doruk bir arabadan in.
Tamam.
İn. Ben kullanacağım. Bir yer var.
Dur.
Binin.
Durun.
Binin.
Ya ben içine bineyim ne olur. Üşü, üşürüm ben.
Tamam o zaman durun. Siz durun.
Bindim.
Hemen. Evet beni takip edin.
Tövbe.
O kadar hızlı olamam ki.
Bütün herkes airportları çıkart.
Bakın dondurmacının üstüne baskan yerini ne yapmışlar?
Ne yapmışlar?
Bura nere?
Bilmem.
Party Planner.
Part, part falan yazıyor. Dur bakayım.
Şimdi arkadaşlar soru şu.
Neyse.
Arkadaşlar soru şu. Başkan yeri nerede?
Ben biliyorum, gelin. Orada.
Nerede?
Ya siz de gelin.
Okan burada işi olmaz.
Üst kata çıkın.
Burada işi olmaz ki başkan.
Buradan gelin.
O zaman arkadaşlar başkanın başına bir şey geldi.
Ya şurada.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ana. Buradaymış. Neyse hadi gel.
Artık başkan avukat benim.
Şimdi size, size bir şey söyleyeceğim.
Doruk, Doruk. Seni bırakmam.
Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Senin daha demin gösterdiği ya şey. Hani arkadaşlar. Ne derler ona? Hem arkadaşlar şey göstermişti. Hemen size göstereyim.
Bir de sana bir şey diyeyim mi?
Gelin. Bakın arkadaşlar.
Bak mesela burada buraya bir buraya bir selam bak bak.
Bakın arkadaşlar. Bir dakika bak. Bakın, bakın arkadaşlar. Burası ne, ne oldu?
Buraya selam yazdım ya.
Aynen.
Gel.
<laughs> Son anda.
Git.
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Burada şey buraya taşınmış. Şey ne?
Ay yer değiştirmiş. Neyse.
Gelin bakalım.
Yusuf araba, Doruk'un arabaya bin.
Arkadaşlar size bir şey fark ettiniz mi?
Aa burada iki tane bundan yok muydu?
Abi ben buradaki gizliye kalktım. Bu arada size söylemiş olayım.
Zaten biliyorum.
Bir de e, Doruk, Yusuf, Doruk arabayı kullan, beni takip edin.
Ya bakın bakın bu bu yoktu. Ar arkadaşlar arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın.
Doruk, Yusuf beni takip edin.
Arkadaş arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın out shop, out shop yazıyor.
Doruk, bence arabayı bırakalım artık.
Efendim.
Suna binelim.
Yusuf sen nereye gidiyorsun? Bin şu arabaya.
Ya buna binelim, daha da güzel.
Gelin gelin.
Bir de seni gelin bakalım. Size bir harika göstereceğim. Oraya selam yazdım ya.
Aynen.
Bir tane daha yazma yeri vardı. O nerede?
Evet arkadaşlar, Gizem de çözmeye başladı.
Bekle bekle, ben kendi arabamla gezeyim.
Neyse arkadaşlar.
Benim araba yalnız sekiz yüz Robux.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.
Evet, siz de bay bay deyin.
Bay bay.
Bye bye.